Zencefil Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok pratik turp mezesi yapacağız. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Öncelikle iki adet büyük boy turpumuzun kabuklarını güzelce soyalım. Ve ardından istediğimiz büyüklükte ve incelikte turplarımızı keselim. İnce ince kesmiş olduğumuz turplarımızı derince bir kasenin içerisine koyalım ve ardından lezzetlendirme aşamasına geçelim. Turpları koymuş olduğumuz kasenin içerisine bir adet limonun suyu, üç yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı nar ekşisi, bir tatlı kaşığı sumak, bir tatlı kaşığı isot, damak tadınıza göre pul biber ve son olarak yarım çay kaşığı tuz. Tüm malzemeleri birbirine güzelce karıştırdıktan sonra mezemiz hazır hale gelecek. Hazır olan turp mezemizi artık servis tabağına alabiliriz. Çok pratik ve lezzetli olan turp mezesi tam bir şifa deposu. Eğer sizler de turpu seviyorsanız bu tarifi kesinlikle denemelisiniz. Eğer denerseniz lezzetini yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim.
Sizlerle her hafta yeni tariflerimi paylaşıyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve her hafta yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.